Tez. Orta Tez'den bir kafa ve top ağlarda gol. Podolski atıyor 2-2. Lukas Podolski. Galatasaray beraberlik golünü Podolski ile buluyor 81. dakika. Sevinme sırası Galatasaraylılarda, durum 2-2.
Lukas Podolski, Galatasaray'ın yeni transferi yıldızı golü buluyor Sivas'ta 4 Eylül stadında.
Yasin topla birlikte hareketli. Yasin içeriye çevirdi. Burak kontrol etti. Burak vurdu, savunmadan döndü. İkinci vuruş gol! Podolski! Cevap bir dakika sonra Lukas Podolski'den. İlk yarıda ortalıkta gözükmedi. İkinci yarıda takımına eşitliği getirdi Lukas Podolski. Sol ayağıyla çaresiz bıraktı Muammer'i. Galatasaray beraberliği yakaladı. İlk yarıda gol yoktu. İkinci yarıda aynı dakikaya neredeyse iki gol sığıyor. Bu kez Podolski. Pas sağ tarafa Jason Denayer. İçeride Umut top bekliyor. Denayer ortayı yaptı. Kafa Podolski. Lukas Podolski. Yanıt gecikmiyor. Gol Lukas Podolski'den. Durum 1-1 oluyor. Dakika 11. Bu kez Galatasaray'ın yıldızı Podolski sahnede.
İşte tekrar izliyoruz. Burada adrese teslim. Çok iyi görüyor topu. Denayer Podolski'ye böyle oluyor. Karol orta yapacak. Yaptı ortayı içeri. Arka tarafa ceza sahası. Podolski vuruş, topu ağlara gidiyor. Podolski topu ağlara gönderiyor. Elle kontrol iddiaları var orada. Medipol Başakşehirli oyuncuların itirazlar maçın hakemine. İşte bu pozisyon. Topun ağlara gidişi, itirazlar. Karol uzak noktaya açılan top. Bu vuruşta golü atan Lukas Podolski.
Yasin şimdi ortayı yaptı. Burak açtı top. Boşta kaldı. Tehlike devam ediyor. Gelişine vuruş. Mükemmel bir gol. Lukas Podolski. Topu önünde buldu. Mermi gibi bir şut çıkarttı Lukas Podolski. Hem de sağ ayağıyla. Lukas Podolski'nin golü maça denge geliyor. Bir kez daha denge geliyor.
Selçuk, Diego müdahale etti. Atak devam edecek. Bir çalım Rodriguez, ince hareketler, pasını verdi. Podolski vurdu, gol! Galatasaray çok çabuk cevap veriyor Antalyaspor'un golüne. İşte pozisyon. Buradaki pas, golü atan Podolski.
Gerçekten enteresan.
Bir gol. Lukas Podolski.
Sneijder. Sabri düşündü. Sabri. Şimdi Podolski. Şut ve gol! Podolski! Sabri yükseldi. Kafayı böyle vurdu. Podolski göğüs kontrol. Podolski döndü, vurdu ve top ağlara gitti. Müthiş vuruyor.
Bu sezon takıma katıldığından bu yana gerçekten çok büyük katkı verdi Lukas Podolski.
Olcan. İyi pas verdi Yasin. Olcan sürdü topu. Çevirdi Umut ön direkt Lukas Podolski! Lukas Podolski! 2-0 Galatasaray. Sol kanattan geldi Galatasaray. Yasin Olcan. Ardından Umut, Lukac ve Podolski. Fark 2'ye çıktı. Dakika 40.
Ortayı yaptı şimdi Sabri. Donk önde, Yasin'e geldi top. Yasin içeri çevirdi, Podolski. Lukas Podolski. Dakika 88, Galatasaray farkı bile indiriyor Lukas Podolski ile. Topu ağlara göndermekte zorlanmadı. Bir kez daha izleyeceğiz. Podolski'nin golüyle Galatasaray son bölüme umutla giriyor Mersin deplasmanında.
10 kişi kalan Galatasaray Lukas Podolski ile golü buldu.
Şimdi Selçuk uzaktan vurdu, Onur çıkardı. Top döndü, yine Onur. Şimdi Podolski aldı. Podolski. Podolski açı aradı, vurdu, gol! Lukas Podolski! Üçüncü şuta yapacağı hiçbir şey yok Onur'un. İki kez çıkardı. Üçüncü de Podolski attı. Galatasaray 1, Trabzonspor 1.
10. golü bu sezon ligde Lukas Podolski'nin.
Selçuk gönderdi ceza sahasına, kafalardan sekiyor, top ağlarda ancak bayrak havada. Podolski golün sevincini yaşarken bayrak havaya kalktı. Offside kararı.
Yapılan bir vuruş olduğunu belirtiyor Galatasaraylılar ve Barış Şimşek de bu itirazların ardından yardımcılarıyla da konuştu.
Ve gol kararı geldi.
Santra'ya doğru yöneldi.
Santra'yı gösteriyor.
Koito orada kafayı vurdu.
Podolski ardından bayrak havaya kalktı. Sonrasındaki itirazlar. Barış Şimşek yardımcısına döndü, bekledi. Ardından gol kararı geldi. Galatasaray Kasımpaşa karşısında 2-1 önde.
Rodriguez, Veysel Rodriguez mücadelesi. İspanyol oyuncu şimdi pasını verdi. Emre bırakıyor. Podolski kontrol. Direkten top ağlarda gol. Bu kez yine direğe çarptı ama top ağlara gitti. İşte
Ligde evet 12. golünü atıyor bu şekilde Lukas Podolski.
Galatasaray skoru 4-1'e getiriyor Kasımpaşa karşısında. En son galibiyet Trabzonspor mücadelesi. Yeni karşılaşma önce 21 Şubat'ta 2-1'lik skorla.
Podolski önüne alamadı. Yasin. Sneijder girdi dibine. Podolski offside yok. Karşı karşıya. Lukas Podolski ve gol. Galatasaray 1, Kayserispor 0. Gol Podolski. Galatasaray öne geçiyor. Bu sezonki Galatasaray formasıyla 16. golüne imza atıyor. Lukas Podolski. Karşı karşıya pozisyon, tek dokunuş.
Buruma geçebilecek bir rakibini geçti Buruma. Buruma çevirdi içeriye. Şut ve gol! Podolski! Buruma getiriyor. Podolski atıyor. 78. dakika. Galatasaray geri dönüyor. Podolski Sinan'la oynuyor. Sinan gidiyor. Sinan vuruyor Fornetzi. Podolski vuruyor, gol! Lukas Podolski! Galatasaray formasına dönüşü gollerle oluyor Podolski'nin. İki gollü oluyor. Alman panzeri Galatasaray'ın peş peşe atıyor golleri. Şimdi Podolski. Podolski döndü. Sneijder Podolski aldı. Podolski sağda çekti. Podolski! Lukas Podolski! Galatasaray'ın golü. 5. dakika gol Lukas Podolski.
Geçen haftaki golü biraz daha
Sabri Sarıoğlu, Yasin önünde boşluk var. Yasin, Yasin şimdi Josue. Josue çapraz pozisyonda, ceza alanı içinde çevirdi. Arka taraf Lukas Podolski! Mükemmel vurdu topa. Lukas Podolski'nin golü. Galatasaray Rize deplasmanında 1-0 önde. Gol Podolski. Asist Josue, gol Podolski.
Sabri. Podolski. Kaleyi gördü. Sert vurdu Lukas Podolski. Lukas Podolski topu ağlara gönderiyor.
Mükemmel bir vuruş. Galatasaray 2-1'lik üstünlüğü yakalıyor. Gol Alman Yıldız'dan, Lukas Podolski'den. İlk yarının duraklama anlarında geliyor gol.
Gol sinyallerini veriyordu zaten gelecek diye. Ondan önce Josue'nin %100'lük gol pozisyonu ve ondan sonra da Podolski'nin muhteşem vuruşu.
Yasin'den Selçuk. Selçuk İnan yaptı ortasını uzak noktaya. Podolski kafayı vurdu. İtaş ve gol! Top ağlarla buluşuyor. Galatasaray öne geçiyor. İtaş kontrolü sağlayamadı. Galatasaray 25. dakikada Türk Telekom Arena'da 1-0 önde Adanaspor karşısında. Selçuk kesti. Lukas Podolski uzak noktada kafayı vuruyor. İtaş kontrolü sağlayamadı. Tekrar ekrana geliyor bu gol.
Tolga Ciğerci girdi araya. Sneijder'den pas. Offside yok. Podolski hareketlendi karşı karşıya. Podolski ve gol. 4-0 oldu 60. dakika. Lukas Podolski. Tolga Ciğerci orta alanda kazanılan top. Sneijder çok çabuk bir pas. Offside yok. Hareketlendi Lukas Podolski. Vurdu, topu ağlara gönderdi. Arka arkaya goller. Galatasaray 4-0 önde.